Namaz kılmak, oruç tutmak, dünyada Müslümanların hiç kimsenin boyunduruğu altında yaşamayacak insanlar olduğunu, sadece Allah'a kulluk etmekle vazifeli olduklarını gösteren işaretlerdir. Bu iş, bunu göstermediği zaman kılınan namaz, namaz değildir, tutulan oruç, oruç değildir. Biz Hakk'ın divanına dururuz. İki ayağımız arasında bir ayaklık mesafe vardır. Yani kıyamda hazır ol da durulmaz. Kıyamda kafirin karşısında sağlam durmak üzere durulur. Yani Hakk'ın divanına durursun ama küfrün karşısına durursun. Yani namaz kılmak demek küfre meydan okumak demektir. Küfre meydan okumadan kılınan namaz namaz değildir.